Arkadaşlar merhabalar. Bugün 199 M'ye girdik. Tekel. Düştük, toparlamaya çalışıyoruz ama zor gözüküyor. Açayım abi ya, risk almaya gerek yok. Ama bunu alsak çok güzel olacak da hiç sanmıyorum ya. Çift açtı ya. Yine kafam attı. Ha, çift açtı bence aynen. Güzel. Toptan düşmüştük, tekrar çıktık ama bakalım şimdi ne olacak. Ama açarı geldiği gibi açacağım var ya hiç. Hiç kaçırmam. Tabi elimin açacak tek şey var. O da daha açmaz. Tek mavi 9'dan 2 açardı, o da gitti.
Ay sen, ha çiftimiz açık dur. Biz de amortiye kazanalım bari. O bizden çiftten ikinciliği almıştı. Biz de ikinciliği alalım geri. <laughs> Ben hiç fark etmedim çift olduğunu ya. Ben dedim elde çift de yok. 3, 6, 9, 12, 15, 16. Mavi 9 yeni geliyor. Vay arkadaş. Hasan battıkça batıyor ya. Hasan var ya, Hasan 7 trilyon, 7 mi 8 mi ne düştü. Çok fena hırs var ya, hırs insanı bitiriyor ya. Adam 8,5 trilyondan düştü. Geç benim de çok farkım yok. Ben de 7 trilyondan düştüm. 3'e hemen hemen 2'ye kadar da düştüm. Açma ya, açma ya. Elim 99 ya. Ay şansıma tüküreyim ya. Açabileceğimiz taşlar da yok ya. Kırmızı 11 çeksek var ya çok mükemmel olacak ya. Çek. Bu sefer amortiyi de alamadık. İkincilik de gitti maalesef. Yani bir per çekeydim ya. Şu kırmızı 11'i bir tuttursaydım var ya çok mükemmel olacaktı ya. Hadi bir çift. Hadi. Hadi ya. Çift de çekemedik. Seri de açamadık. Neyse sağlık olsun. Adam şaka maka tüm çipi aldı ya.
<clears throat> Yani bir tur dönse bize ikili atsa açarız, üçlü atsa açarız. 99 geldi, o da gitti. 104. Çok saçma sapan taşlar var elimizde ya. Dur bakalım belki çekeriz. Şöyle bir kırmızı 10 ya da siyah 11 çeksek çok güzel olur ya. Hasan açtı ama ne kaç açtı acaba? 18 açmıyor. Açmıyor ama biz bunu atalım ya. Ay yanlış oynadık ya. Biz 13'lü atmayacaktık ya. Çok yanlış oynadık var ya. Kendi elimizle açarımızı öldürdük. 124 şunu alsak bir sayıdan kaybediyoruz. 130. Valla bakın 130. Çiftine tüküreyim, yapma ya. Çiftin sırası mı ya? Okey benzer yok ya. Bak şu ikisinden bir taş çeksek elimiz açıyor. Çok sıkıntılı ya. Çekmemiz lazım. Çektik valla. Oh be. Ama çok güzel taş çektik var ya, elimiz komple değişti ya. Gelmese açamıyorduk valla. Çok güzel. El öyle bir el, <clears throat> el öyle bir eldi var ya, çekemezsem açamıyordum. <laughs> Ama çok güzel taş çektik. Ben hayatta çekeceğimi düşünmüyordum. Herkes kaçtı gitti. Nereye geçsek acaba? Şuraya oturalım.
Elin hiç bekleri yok ya. Kırmızı 8. Direkt bir üçlü atsa alıp açarım, attığı gibi alıp açarım. Şu an bunu açıyor ama dönelim ya bir el. Dönelim, belki kırmızı 8 çekeriz, yüksek açarız. Çünkü kırmızı 8 bizim elimize çok güzel yarıyor. Çok güzel. Bir tur daha. Bir tur diye diye şimdi elimizi kilitleyecekler. <laughs> Hem bazı arkadaşlar da diyor ya, Ekrem sen nasıl çıkıyorsun, nasıl birden yükselip iniyorsun. 199'daki hırs çok farklı arkadaşlar. Normal diğer oyunlar gibi değil. Burada ya hep kaybedeceksiniz ya da kazanacaksınız. Kaybettiniz mi hırs tutuyor. Kazandınız mı da daha çok kazanmak istiyorsunuz. Ama buranın da böyle bir huyu var. <laughs> Telefon çok terledi ya. Tek gider taşımız o mavi 8, başka yok. Başka. Kusura bakmayın arkadaşlar, telefon geldi ya. Adamın açanını vermişiz ya. Onlu atsak açamıyormuş. Ama bozmak istemedim öyle açıkçası ya. Kırmızı 12 çeksem elim bitiyor. Kırmızı 8 de aynı şekilde. 13, bu da güzel. Telefona baksanıza ne kadar ağırlaştı ya.
Şabaş abim. Bu arada Şabaş iyi geceler demek arkadaşlar. İyi akşamlar demek. Serçevimin de başım üstüne demek. Yani pardon, gözüm üstüne demek. Yes! Çok güzel be. İşte bu. 2 gündür bayağı şansımız yoktu ama şansımız açıldı yavaş yavaş, bakalım. <laughs> Bakın size diyorum hırs çok kötü bir şey diye. Şu an şey çıkmadı mesela. Emre çıkamadı oyundan. Niye? Çünkü hırs tuttu. Adam yükselmek istiyor. Hadi çift çekelim. Şimdi çıkmış taş yok. Bunu nasıl yapacağız? Şu mavi 8'i at. Şu 199'dan kurtulamıyorum. Bir çıkabilsem girmeyeceğim ama çift var. İnsan çıkamıyor da. Çek bir çift. Seri çekiyoruz ya. <laughs> Çok güzel çift çektik. Ama çıkmış taşımız yok. Biz ne atacağız? Çıkan hiçbir türlü taş yok ya. Bu da tutmadı. Aslında var ya, çift çekseydik çiftten oyunu alırdık. Ki hala da bir şansımız var. Yok, bu saatten sonra yok. Bir çift. Hadi. Hadi ya. Biz 11'li atmıştık ama hangi 11'liydi hatırlamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrar top 25'e girdik. Sabahındır oynuyorum ya, yemin ediyorum sabahındır 199'dan çıkmadım çıkmadım. En sonunda top 25'e geri girdik. Bu arada bana abone olarak ve like atarak destek olabilirsiniz. Hepinize keyifli izlemeler diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.